Yaşam sağlıkla güzel, bahsettiğimiz gibi operatör doktor Soner Büyükkınacı ile devam ediyor. Boyun fıtığını konuşacağız. Her ne kadar ben boyun fıtığı dediğimi düşünsem de beyin fıtığı demişim demin anonsta.
Beyin.
<laughs> Peki dedim öyle bir şey var mı? Öyle bir şey varmış da.
Evet.
Allah'tan çok fazla uzaklara atmamışım.
Beyin fıtığı çok çok ciddi bir hastalık. Genelde çoğunluğu ölümle sonuçlanan çok önemli bir hastalık. Boyun fıtığı, beyin fıtığı çok çok farklı şeyler.
Çok fazla tabii canım, tahmin ederim de şimdi siz beyin ve sinir cerrahisi uzmanı olunca ben onu orada onu görüp ötekiyle birleştirip öyle uygun görmüşüm demek ki o anda farkında bile değilim. Neyse, olabilir, insanlık hali.
Canın sağ olsun.
Biz geri <laughs> konumuza gelelim. Boyun fıtığı nedir diyerek başlayalım.
Boyun fıtığı şimdi şöyle anlatalım. Aslında fıtık, bel ve boyun fıtığı birbirine çok yakın hastalıklar gibi görünse de aslında birbirinden çok farklı hastalıklar temel olarak baktığımızda. Tedavi seçenekleri de farklı, şikayetleri de farklı. İkisinin adı fıtıktır sadece temel isimleri. İnsan vücudunda az önce bahsettiğimiz gibi aslında iyi oldu bir anda beyin fıtığı demeniz. Birçok yerde fıtık oluşabilir. Fıtığın kelime anlamını öncelikle bir tanımlamak lazım. Fıtık, insan vücudunda herhangi bir dokunun olmaması gereken yere doğru kaymasına denir. Midenin yukarı kayması mide fıtığı, bağırsakların göbekten çıkması göbek fıtığı, kasıktan çıkması kasık fıtığı, evet.
Öyle şeyler de var mı? Hiç duymuyoruz.
Beldeki kıkırdakların kayması bel fıtığı, boyundaki kıkırdakların kayması boyun fıtığı.
Tamam, en çok bel ve boyunu duyuyoruz yani ötekileri çok rastlanır bir şey mi?
Evet, evet ama göbek fıtığı, kasık fıtığı da çok duyulur aslında. Kasık fıtığı, göbek fıtığı bebeklerde olur özellikle göbeklerinde şişme. İnsanlar, erişkin insanlarda kasık fıtığı görürüz, kasıklarda şişme. Bu tarz hastalıklar da çok sıktır ve bu fıtık hastaları da bize zaman zaman gelirler. Benim fıtığım var diye gelirler. Bir bakarız göbek fıtığı, kasık fıtığı var. Genel cerrahi ilgilendiren konular daha çok. Fıtık temel anlamda bir dokunun, bir organımızın olmaması gereken yere doğru kaymasına deriz. Boyun fıtığında kayan organ ise kemiklerin arasında, omurların arasındaki kıkırdaklardır. Size ufak bir anlatım yapmak istiyorum. Öncelikle izleyicilerimizin kafasında canlanması için şu elimde görmüş olduğunuz bir boyun maketi. Burası kafamızın arkası. Şu an ben ekranda şu şekilde duruyorum. Bu kafamın arka tarafı
Tamam, ekranda da evet onun üç boyutlu görüntülerini izliyoruz.
ve burada omurlarımız var. Tek tek görüyoruz bunları. Şimdi bunu alttan baktığımızda bu içeride bir delik görüyoruz. Burası bizim sinirlerimizin geçtiği yer. Bunun içerisinden sinirler geçiyor ve şu arada olan kıkırdakların kayarak burada sinirlere basmasına biz fıtık diyoruz. Burada sağa ve sola doğru giden sinirlerimiz var. Kollara giden sinirlerimiz. Bunlar ezildiği zaman bu kıkırdak tarafından o zaman bizde omuz, kol, boyun ağrısı gibi problemlere sebebiyet veriyor. Öncelikle boynumuzu tanıdık burada temel olarak. Kemiklerden oluşuyor ve kemiklerin arasında şu beyaz görünenler kıkırdaklar. Bu kıkırdaklar var. Kıkırdakların kaymasına biz boyun fıtığı diyoruz. Boyun fıtığı temel olarak biraz daha tanımı açacak olursak, insanları daha da anlayacağı yöne doğru gidecek olursak anatomiden dışarı çıkıp Zaman zaman boyun ağrısıyla başlayıp omuzdan kola doğru yayılan ağrılarla da devam edip parmaklarda uyuşma yapan temel anlamda bir hastalıktır.
Yani uyuşma yapar mı diyecektim ben ama o en belirgin özelliklerinden biri o zaman uyuşma.
Evet. Evet, en önemli özelliklerinden biri uyuşma parmaklarda.
Hı hı. Peki bunun yanlış bir hareketle mi oluşumu oluyor yoksa duruş bozukluklarıyla da olabiliyor mu? Hani?
Şimdi burada boyun fıtığı, neler boyun fıtığı yapar konusu çok geniş bir konu aslında. Fakat son yıllarda burayla ilgili düşüncelerimiz çok değişti. Şöyle bir tabir vardır. Eskiler gene bazı şeyleri iyi biliyorlar gerçekten. Beni fıtık ettin diye bir deyim vardır.
Hı.
Boyun fıtığının birinci sebebi stres, gerginlik, gergin geçirilen anlar, olaylar, stresli anlar boyun fıtığının bugün birinci sebebi.
Nasıl oluyor ki boyun fıtığı? Hani ben şey duyuyorum da içteki bir takım rahatsızlıkları, Allah korusun kanserli hücrelerin çoğalması, sıkıntıyla, stresle falan, ama fıtığın da sıkıntıyla, stresle olduğunu ilk defa duydum mesela.
Evet. Şimdi şöyle, bu tarz hastalıkların temelinde aslında hareketsizlik yatıyor. Kaslarımızın güçsüzlüğü yatıyor. Zaten biz hareketsiz bir yaşama doğru gidiyoruz. Gittikçe daha hareketsiz günlere doğru yöneliyoruz. Spordan uzak, televizyon, bilgisayar karşısında günlerimizi geçiriyoruz. Bu sayede boyun kaslarımız ciddi anlamda zayıflıyor. Zayıflayan boyun kasları bütün yükü kemiklere bindiriyor. Dolayısıyla kemiklerin arasındaki kıkırdaklara biniyor. Kıkırdaklar da kaymaya meyilli oluyor. Siz bir gün ters bir hareket yapıyorsunuz veya stresli bir günü geçiriyorsunuz. Bu zayıf kaslar bundan dolayı spazm dediğimiz kasılmaya giriyorlar. Kasılan kaslar kemikleri aşağı doğru çekiyorlar ve aradaki kıkırdakları eziyorlar. Ezilen kıkırdaklar yerinden kayıp sinirleri bastırıyorlar ve boyun fıtığı sahibi oluyorsunuz. Birçok hastam geliyor zaman zaman, işte işleri kötü giden, maddi problemler yaşayan, evde eşiyle kavga eden veya güncel ilişkilerinde sıkıntılar yaşayan insanlar ve işte böyle böyle oldu, ondan sonra bu ağrılarım başladı. Veya hastalar geliyor, benim boynum ağrıyor, kolum ağrıyor. Son zamanlarda stresli bir durum yaşadınız mı? %90 cevap evet. Evet, vardı boyun ağrılarım ama bu koluma yansıdı. Ne oldu da koluma yansıdı? Bilmiyorum, sabah kalktığımda böyleydi. Ne yaşadınız son 1-2 gündür? Herkes stresli olaylar anlatıyor. Bir travmadan bahsediyor. Fiziksel değil, psikolojik bir travmadan bahsediyor. Tabii ki fiziksel travma da boyun fıtığına sebebiyet veriyor. Trafik kazaları, yüksekten düşme, ani hareketler, ani boyun hareketleri. Berberleri uyarmak lazım. Berberlerin yaptığı boyun hareketleri.
Ne yapıyorlar ki? Ha, çıt çıt yapmak için.
Boynu kütletmek için, evet, bunlar evet erkek berberlerinin klasik hareketleridir.
Berberler mi yapıyor onu?
<laughs> Ve bu hareketleri ben kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü bu hareketlerden sonra ameliyat ettiğimiz çok hastamız var.
Ama böyle yanlış masajla falan da etkisi var mıdır acaba?
Şimdi masaj konusu boyunla alakalı kesinlikle değinmek lazım. Masajı, sert masajı kesinlikle desteklemiyoruz doktorlar olarak. Evet, yumuşak spa masajları dediğimiz dokunmayla yapılan masajlar insanı rahatlatıyor, stresini alıyor, güzel bir ortam, güzel müzik, güzel kokular ve ufak dokunmalarla yapılan masajlar kesinlikle insanı rahatlatıcı ve faydalı masajlar. Kasları gevşetici, dolaşımı arttırıcı.
Ama boyunu ellerimizle sıkmak, dirseğimizle ezmek veya vurmak şeklinde yapılan masajlar boyundaki zaten zayıf olan kasları iyice bozarak boyun fıtığına ve boyun ağrılarına zemin hazırlıyor.
Ama sanki geçici olarak orada ağrılarımız azalmış gibi çıt çıt olunca o işte süper tamam harika oldu diyoruz.
İşte burada bir yanlış anlama var. Şimdi boynunuz ağrıyor şu an.
Hı hı.
Masaj yapıyorum ben ve boyun ağrınız geçiyor.
Tamam. Evet.
Aslında boyun ağrınız geçmiyor. Boyun ağrınız maskeleniyor. Şöyle oluyor. Boynunuz ağrıyor. Kaslarınız zaten zorlanmış ve bir ağrı içerisinde. Ben o kasları daha da sıkıyorum.
Evet.
Sıktığım zaman kaslar ödem, yani su topluyor. Su toplayan kasların hissiyatı ortadan kalkıyor. Yani hissizleşiyor. Siz artık onları hissedemiyorsunuz.
Geçici olarak.
Şişiyor çünkü kaslar. Nasıl bir yeriniz şiştiği zaman uyuşur, tam hissedemezsiniz.
Hı hı.
Boyun da aynı bu şekilde tepki veriyor. Ve diyorsunuz ki oh ağrım geçti. Ama ertesi sabah ağrı gene geliyor. Gene masaj istiyorsunuz. Gene masaj istiyorsunuz ve bu bir sürece giriyor. Kısır döngü. Masaj yaptıran insanlar sürekli yaptırmak zorunda kalıyorlar ve sonunda bizlere geliyorlar. Bu hiç geçmiyor doktor bey, ne yapacağım? Öncelikle masajı bırakacaksın diyoruz biz de.
Ya ama hep masajda faydalı gibi gelir bak, demek ki geçici olarak kendimizi kandırıyoruz ağrıyı kesmek anlamında.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki sonrasında bir de şeyi soracağım, beli de soracağım. Belde de böyle bir çıt çıt çekiyorlar ya.
Evet.
Hani böyle bir de kollarının altından girip size çok ters hareketli ya da yere yatıp çiğnemek.
Dün değil evvelsi gün polikliniğe bir hasta geldi. Garanti Bankası'ndan emekli bir hasta, isim vermeyeyim. Hastamızı bir merkezde maalesef çekmişler. Çekme sonucunda hasta odama girdi. Odamda üçlü bir koltuk vardır deri. Hasta koltuğa yattı, ben buradan kalkamam dedi. Ve hakikaten bacağında ciddi güç kaybı, ciddi bir fıtık. Hastayı ciddi hemen yatırıp ameliyata almak zorunda kaldık. Çekme sonucunda hastalar bize acil ameliyata gelmek zorunda kalabiliyorlar.
Hemen o anda bir de.
Evet, çok ağır problemlere yol açabiliyor. Ama iyileşen bir grup hasta da var. İyileşenler deyimlerinde de 7 düveli anlatıyorlar. Gittim, şöyle yaptılar, iyileştim.
He.
Ama çekilerek bu şekilde gelen hastalar, felç olanlar kimseye anlatmıyorlar. Mesela beni çektiler diyelim, ben bacağımın bir tanesini kaybettim.
Nasıl yapıyorlar çekmeyi?
Desem ki size Özlem Hanım beni çektiler, evet, kol altından ve kalçadan bağlayarak hastayı gerdiriyorlar.
Şu kollarının altından yukarı kaldırmak mı? Ama bu şey mi? Yani mesela bir arkadaş bir arkadaşa yapıyor da yoksa böyle yerler mi var merkez?
Böyle yerler var, aletler de var veya kişiler de yapabiliyor bunu. Kollarının altından gelip yine kalçadan bağlayıp da yapabiliyorlar. Ben desem ki size beni çektiler ve bacağıma böyle böyle oldu desem, siz dersiniz ki ya ne işin var orada, niye doktora gitmedin dersiniz ve ben bir daha kimseye anlatmam bunu. Ama iyileşsem herkese anlatırım.
Herkese anlatırsın.
Bu böyle yayılan bir hadise. Aslında çok ciddi problemli hastalar geliyor bu konulardan bize.
Hı hı. Peki şey hani bir de yere yatıp üstümüzü çiğne, hani böyle o ağrılarım geçti süper <laughs> biraz da şu tarafa falan.
<laughs> Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle tavsiye etmiyoruz bunları.
<laughs> Ay ben yapıyorum Soner Bey valla demir yani şu anda hafif diye de bazen çok böyle kambur durmaktan ağrıyor. Tabii yanlış biliyorum. <laughs> Ama geçici olarak iyi geliyor gibi oluyor.
Kesinlikle tavsiye etmiyorum. İyi, geçici olarak iyi geliyor gibi oluyor ama onun yerine sıcak bir banyoya yatıp, güzel bir müzik açıp, kokulu bir mum koymak emin olun daha etkili olabilir.
Ay çok üşeniyorum onunla. Sanki o böyle hemen 2 dakikada o tamam iyi geldi falan gibi olmuş oluyor. Tabii yanlış, sonrasında fıtık falan oluyor.
Yanlış, evet.
Peki hadi oldu fıtık.
Olabiliyor.
Sonra nasıl düzelteceğiz?
Evet. Şimdi boyun fıtığı tabii ki çok kişide var.
Benim boynumda da fıtık var. Sizi çeksek belki sizde de çıkar. Bu yaşamın bir parçası.
Ha, öyle farkında olmadan da olabilir mi?
Evet, evet.
Ağrı yaşamadan ama var mesela bende, farkında değil.
Çünkü biz artık hareketsiz hayatlara doğru yöneldik. Dediğim gibi arabayla her yere gidiyoruz. Bilgisayarın karşısından kalkmıyoruz, televizyonun karşısından kalkmıyoruz. Sürekli spor olmayan, hareket olmayan bir hayat içerisinde yaşıyoruz. Ve normalde kuvvetli olması gereken omurga kaslarımız gittikçe zayıflıyor. Ve bu zayıflayan omurga kasları dediğim gibi yükü kemiklere ve kıkırdaklara bindirip fıtığa sebebiyet veriyor. Bugün belli yaşın üzerinde herkeste irili ufaklı boyun fıtığı görebiliriz. Fakat boyun fıtığının varlığı önemli değil. Bizim bunu MR'larda vesaire fark etmemiz önemli değil. Önemli olan sizin hayatınızda ne kadar olumsuz etkisi olduğu, boyun ağrılarınızı ne düzeyde yaptığı, kol ağrılarını ne düzeyde yaptığı. Boyun fıtığı olduktan sonra öncelikle neler yaşıyor insanlar bunu anlatalım. Sonra isterseniz tedaviye geçeyim.
Tabii. Hı hı.
Boyun fıtığı bize daha çok boyun ve kol ağrısıyla geliyor. Bunlar başlangıç aşaması oluyor. Hastalar aralıklı olarak boynumdan omuzuma, omuzumdan koluma doğru vuran ağrı var doktor bey diye geliyor. Veya kürek kemiğimin arkasına vuran ağrı var diye geliyor. Bu başlangıç aşaması. Eğer bu ağrı sürekli olursa hastaların ağrıdan ziyade parmaklarda uyuşma, kolda güç kaybı ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bir adım ötesi çaydanlık sürahi kaldırmakta zorlanıyor hastalar. Çaydanlığı kaldırıyor ve taşıyamıyor, yerine koyuyor veya sürahi.
Hı.
Bir adım ötesi, özellikle ev kadınları bunu anlatır. Bardak yıkıyor diyelim veya taşıyor eline, elinden bardak düşüyor. Bir bakıyor bardak yerde, fark etmiyor.
O kadar hissizleşiyor.
Evet, bu noktaya geliyor.
Oo.
Yani bunlar aşama aşama. Bundan bir adım sonrası hastalar ellerini ceplerinde gezdiriyorlar. Çünkü kolunu taşıyamıyorlar, omuzları düşüyor.
Hı.
Bu tarz problemler yaşıyoruz. Boyun fıtığında gördüğümüz en ciddi rahatsızlık ise bütün vücudu etkileyen. Çünkü ana omurilik sinirine baskı yaptığı için yürüme bozuklukları, ciddi felçler, ciddi sakatlıklar, büyük abdest, küçük abdest, cinsel işlev bozuklukları, bağırsak bozuklukları bir sürü sıkıntıya sebebiyet verebiliyor.
Hı hı.
Hastalar bunlarla bize geliyorlar genelde. Ama en sık gördüğümüz problem boyun ağrısı ve kol ağrısı.
Hı. Yani yaş ortalaması var mı peki en çok bu rahatsızlıktan şikayet?
Boyun fıtığını 20'li yaşlardan genelde başlıyor. Bel fıtığı biraz daha gençlerde olabiliyor. 10'lu yaşlarda da bel fıtığı görüyoruz ama boyun fıtığı pek 10'lu yaşlarda görmedim açıkçası. Genelde 20'li yaşlardan başlıyor. 20'li yaşlarından başından başlıyor. Her yaşa kadar devam ediyor. Yani 90'lı yaşlara kadar gidiyor.
Peki bel fıtığı da aynı şekilde psikolojik olabiliyor mu?
Kesinlikle.
Boyun gibi.
Kesinlikle. Bel fıtığında stres ikinci sırada, sebepler arasında boyun fıtığında birinci sırada.
Hmm. Peki şey etkili mi? Islak saçlarla durmak falan. Hani klimalı ortamlar.
Boyun kaslarınız zayıfsa ıslak saç, rüzgar, boyun tutulmasına sebebiyet verdiği için bu da boyun fıtığını tetikleyecektir tabii ki. Islak saçlarla durmak kesinlikle zayıf boyun kası olan insanlara tavsiye etmiyoruz.
Peki boyun kasını güçlendirmek için ne yapacağız?
Hareket, egzersiz, yüzme, spor.
Hani değil mi? Spor salonuna gittiğimizde de boyun hareketleri çok yapmayız ki. Hani
Siz yaptığınız her türlü harekette kendinizi kastığınız için boyun kaslarınızı kuvvetlendiriyorsunuz. Yani bir ağırlık kaldırıyorsunuz diyelim, bütün böyle vücudunuzla kasılıyorsunuz.
böyle gerdan kırmak.
Yerden kırma falan.
Buradaki en iyi spor yüzme boyunda. En bir numaralı spor kol çevresi kasları ve boyun kaslarını kuvvetlendiren yüzme. Yüzmeyi kesinlikle tavsiye ediyoruz. Hem belde hem boyunda. Yüzme boyun fıtığında ciddi koruyucu etkiye sahip. O yüzden başlangıç aşamasında fıtık olan birçok hastayı hep yüzmeye yönlendirmeye çalışıyoruz.
Peki böyle klasik hareketler var mı? Şöyle yapın, böyle yapın. Hani her sabah kalkınca mesela.
Hepimizin masasında, bütün beyin cerrahlarının, fizik tedavi doktorlarının masasında boyun egzersizi kağıtları vardır. Bunları uzun yıllar hastalarıma veriyorum. Hala da veriyorum. Biraz enteresan olacak ama bunlardan faydalanan hasta pek görmedim.
Ha, ben de o faydalanacaklar diyeceksiniz. <laughs>
Görmedim. Yani böyle bir enteresan durum var. Yüzmeden faydalanan çok hastam var. O yüzden insanlara egzersiz vermektense veya veriyorum, diyorum ki bak böyle böyle bir durum var. Lütfen yüzmeye çalışın. Hep buna yönlendirmeye çalışıyorum.
Peki öyle klasik hareket yok mu? Hani ya yüzmenin.
Var, hareketler var.
Nasıl mesela ne?
Öncelikle pasif egzersiz dediğimiz hareketler var. Elinizi boynunuzun, başınızın önüne koyuyorsunuz. Elinizi ileri itmeye çalışıyorsunuz. Veya yana koyuyorsunuz, yana çevirmeye çalışıyorsunuz ama çeviremiyorsunuz veya diğer tarafa. Diğer egzersizlerde yana, diğer tarafa veya öne, arkaya hareket ederek hareketli egzersiz diyelim, Türkçeleştirelim, hareketli egzersizler var. Bir tanesi kas güçlendirmek için bu hareketler. İtiyorsunuz ama itemiyorsunuz, zorluyorsunuz kasınızı.
Evet.
Bir diğeri ise boynunuzun hareket açıklığını arttırmak için hareketler. Bunları yapabilirsiniz. Bunlar günlük hareketlerde yeterli.
Yani aslında gündelik hayatımızda da bunu yani kasıtlı olarak zaman ayırmaktansa zaten sağa sola bu hareketleri yapmıyor muyuz? Hani birine bir şey söylerken, bakarken.
Evet. Yapıyoruz diye düşünsek de, yani biz boynumuzu şu şekilde çeviriyoruz diye düşünsek de günde bu hareketi belki bir kere iki kere yapıyoruz. Çünkü boynumuzu biz normalde böyle kullanmıyoruz. Genelde vücudumuzla dönüyoruz hep. Boynumuzu fazla çevirmek istemiyoruz. Boynumuzla dönmek istemiyoruz zaten. Bıraktığınız mı otomatikman ortaya geliyor boynumuz. Boynumuzu fazla çevirmiyoruz. Biz zannediyoruz ki bunu sürekli bu hareketleri yapıyoruz. Fakat ben size bir boyunluk taksam, boynunuzu kısıtlayan bir boyunluk taksam onunla çok rahatlıkla günü geçirebilirsiniz.
Onu takıyor musunuz bu rahatsızlık yaşayanlar?
Takıyoruz, boyunluk kullanıyoruz.
Özellikle ameliyattan sonra galiba değil mi?
Ameliyattan sonra boyunluk en az 3 hafta kullanıyoruz. Ameliyat olmayan hastalarda da eğer başlangıç aşamasında ilerleme safhasına gelmiş boyun fıtıklarında gene boyunluk kullanıyoruz.
Peki yani 7/24 mü takıyor boyunluğu uyurken falan?
Hayır, 7/24 değil. Televizyon izliyorsunuz, boyunluk takmanıza gerek yok. Evde oturup dinleniyorsunuz, gerek yok.
Şeyde galiba en çok arabaya bindiğinde falan değil mi?
Arabaya bindiğinde evet, eğer boyunda bir risk varsa, ameliyat olmuş veya boynunda ilerlemeye müsait fıtık varsa hastanın, o zaman arabada özellikle boyunluk takıyoruz. Neden arabada takıyoruz?
Böyle kavislerde değil mi?
Hem tümseklerde hem de bir araba arkadan size çarpar, siz bir yere çarparsınız.
Tümseklerde.
Küçük bir kaza olur ama sizde bıraktığı hasar hayat boyu taşırsınız. Büyük bir hasar bırakır. O yüzden yeni ameliyat olan hastalarımızda veya ciddi boyun fıtığı başlangıcı olan veya ilerleyecek hastalarda korse öneriyoruz.
Hı hı.
Peki şeyde beyin diyorum bak, yani boyun ve bel ameliyatlarından sonra, fıtık ameliyatlarından sonra mesela boynu konuştuk. Belde de aynı şekilde korse mi takılıyor?
Evet, belde de korse takılıyor. Bugün belde çok farklı korseler kullanıyoruz. Eskiden belde çelik balenli korse dediğimiz çelik çubuklar olan korseler kullanıyorduk. Bunların pek fazla beli tutmadığı artık kanıtlandı. Bel üzerine etkisi %10'larda falan, tutucu etkisi %10-15 aralığında değişiyor. Artık tek parça beli komple saran bir plaka üzerine oturmuş korseler var. Gerdirmeli korseler var.
Yani öyle kumaştan değil, yumuşak değil, sert.
Sert. Dışında kumaş bir parça var. Motosiklet kullananların taktıklarını görüyorsunuz.
Ha evet evet biliyorum.
İşte o tarz korseler kullanıyoruz artık.
Çok sert.
Beli sert korseler kullanıyoruz. Bunlar hastaların bel yapısını daha düzgün tutuyorlar. Ameliyattan sonra olsun, ameliyat olacak olan hastalar olsun veya korunmak isteyen insanlar olsun daha iyi koruyorlar hastaları.
Peki spora ne zaman sonra başlıyor ameliyattan sonra?
Boyunda ameliyattan sonra spora bir hafta sonra başlayabilir. Yani öyle bir spor engelimiz vesaire yok ama spor derken çok büyük ağırlıkların altına girip çok ağır sporlardan bahsetmiyoruz. Basit sporlardan bahsediyoruz. Bugün boyun fıtığı ameliyatları zaten çok kolaylaşmış durumda. Yani şöyle söyleyeyim size, masa başı iş yapıyorsunuz diyelim. Misal programa çıkıyorsunuz, Allah korusun boyun fıtığı oldunuz. Bugün ameliyat olup yarın programa buraya gelebilirsiniz.
Boyunlukla.
Evet, boyunlukla, şık bir boyunlukla, fular falan gelebilirsiniz.
Ha. Aman benim boyunluğum da kesin burada danteller, burada taşlar. <laughs>
Böyle roman tarzı, Greek tarzı böyle şeyler, taşlar falan gene.
Artık bilmiyorum, süslü bir şey olur da yani kesin. Ama illa onu takmak mı zorundayım? Mesela hani Allah korusun da şimdi yayında takmayayım da sonra çıkınca takarım falan. O, ha.
Olabilir. O da olabilir. Yani takmayabilirsiniz.
Yani o zaman şudur, artık eskisi gibi öyle çok yatak döşek yatmaya gerek yok.
Hayır.
Çok pratik.
Boyun fıtığı artık gerçekten çok kolay bir hastalık oldu. Bugün programdan çıkınca benim 2 tane boyun fıtığı ameliyatım var. Yani bu yapıyorsunuz ve gönderiyorsunuz, yapıyorsunuz, gönderiyorsunuz, böyle bir hastalık var.
Hiç o gece kalmıyor hasta.
Genelde kalmıyorlar. Bir tanesi 2 mesafe yapacağım, onu bir gece tutacağım ama diğerini bu gece tutmayacağım büyük ihtimalle. Şu an muhtemelen izliyordur beni.
Ya.
Evet.
Peki kaç saat sürüyor ameliyat?
Boyun fıtığı ameliyatları benim açımdan sorarsanız, yani cerrahi işlem süresini sorarsanız 25 ila 45 dakika arasında sürüyor cerrahi işlem süresi. Ama hastanın ameliyathaneye girmesi, törenle işte orada uyutulması, hazırlanması, tekrar çıkması aşağı yukarı 1,5 saate yakın sürüyor.
Ama akşamında evine gidiyor. Yani çok fazla belli başlı çok ani hareketler yapmamasının dışında hayatını kısıtlayacak hiçbir şey yok.
Evet, gidebiliyor. Şimdi insanlar eskiden boyun fıtığı ameliyatlarından çok korkarlarmış. Çünkü hakikaten haklılar.
Hı hı, çok.
Ciddi sıkıntılı ameliyatlardı. Bugün öyle değil. Bugün çok kolay işlemlerle bu işi çözebiliyoruz boyun fıtığında. Ben hastalarıma şunu diyorum, boyun fıtığınız var, ameliyat olmanız gerekiyor dediğim zaman bir tedirgin ifade kaplıyor yüzlerine ve şu cümleyi kuruyorum ve bunu herkesin bilmesini istiyorum. Ameliyatlık bir hastalığınız var. Hastalığınız boyun fıtığı olsun.
Hı.
Benim ameliyatlık bir hastalık seçme şansım olsa mecbursun diyorlar, bir ameliyat olacaksın.
Tamam.
Hangisine ameliyat olmak istersin? Boyun fıtığı derim. Çünkü gerçekten boyun fıtığı çok problemsiz bir iyileşme süresine sahip. Çok çabuk normal hayata döndüğünüz ve ameliyat sonrası neredeyse acı çekmediğiniz bir durum.
Peki iz kalıyor mu? Bir dikiş izi var sanki.
Boyun fıtığında genelde boynumuzda katlantılar vardır, izler vardır.
Hı.
Onların içerisine gizliyoruz ve plastik cerrahi işlemi yapıyoruz. Özel bantlarla yapıştırıyoruz. Dikiş kullanmıyoruz kesinlikle. Herhangi bir dikiş alma vesaire durumumuz olmuyor.
Hı.
Yıllardır boyuna dikiş kullanmıyoruz. Bu tarz bantlarla hastaya da 4 ila 6 ay buraya fazla güneş gösterme diyoruz yani.
Hı.
Ultraviyole almasın diyoruz. O zaman neredeyse iz kalmıyor.
İzi kalmasın diye.
Evet, kalmıyor.
Peki bir de şu var günümüzde fıtık ameliyatlarında ameliyat olsan bile iyileşme şansın olmayabilir. Bunu gözü önüne alacaksın. İstersen olma falan. Hep konuşulan.
Burada şöyle bir nokta var. Fıtık ameliyatında önemli olan nokta ne zaman ameliyat olacağınızdır. Gerçekten fıtık, boyun veya bel fıtığı sizin günlük konforunuzu elinizden aldığı zaman ameliyat olacaksınız. Beklentiniz ne olmalı? 0 kilometre olmak değil. Beklentiniz günlük konforunuza yaklaşmak olmalı. Hiçbir zaman 0 kilometre olamazsınız. Bunu unutmamak lazım. Hiçbir zaman 0 kilometre olamazsınız. Dişiniz çürüdü. Doktor dişinizi çekti. Yerine yapma diş taksanız da hiçbir zaman aslı gibi olmaz. Hiçbir zaman o elmayı ısıramazsınız. Bunun gibi. Bel ve boyun fıtığında da aynı. Hiçbir zaman 0 kilometre olmayacaksınız ama günlük konforunuza ciddi anlamda yaklaşacaksınız. Bel fıtığında biraz daha memnuniyet oranı azdır. Bel fıtığında memnuniyet oranı bugün %86'dır. Boyun fıtığında ise %97'dir.
Hmm.
Arada çok ciddi bir fark var.
Evet.
Ama hastalara sorduğunuzda sanki bu oran daha düşükmüş gibi algılanıyor. Bunun sebebi ise maalesef ki maalesef biraz ameliyata fazla yöneliyoruz Türkiye'de doktorlar olarak. Biraz ameliyatı fazla tercih ediyoruz.
Hmm.
Fakat gerçekten son noktaya gelmiş hastaları ameliyat etseniz o zaman memnuniyet oranınızın %90'ların üzerinde hep olduğunu göreceksiniz.
Siz tabii öyle yapıyorsunuz o zaman.
Ben öyle yapıyorum. Beni tanıyanlar biliyor zaten bu konuda.
Ya peki
Ben ameliyat sevmeyen bir doktorum. Hastane sahipleri çalıştığım hastanede elinden gelse kimseye ameliyat etmeyeceksin derler bana.
hmm.
Hakikaten mümkün olduğunca insanları ameliyatsız nasıl iyileştiririm hevesindeyimdir.
Ha, onu soracaktım. Mesela ilaçla, iğneyle, fizik tedaviyle ilk başta uyguladığınız yöntemler bunlar mı ameliyattan önce?
Şimdi şöyle söylemek lazım. Bu bir eklem hastalığı, mekanik bir hastalık. Mekanik hastalıklar hiçbir zaman mekanik dışı yöntemlerle iyileşmez. Yani bir ilaç verdiniz, boyun fıtığınız var, o ilaç o boyun fıtığını yok etmez. Ağrınızı baskılar. Fizik tedaviye gittiniz, iki tane ısı verdiler, iki tane alet bağladılar boynunuza, o fıtığınızı yok etmez. Fıtığınız oradan bir daha ayrılmaz, orada duruyor. Bu fıtık size zarar vermeye başladığı gün biz devreye cerrahi olarak giriyoruz. O güne kadar kendinizi korumanız için ben öneriler veriyorum. Nasıl tedavi uyguluyorsunuz derseniz ben hastalara yüzme öneriyorum, korse öneriyorum, istirahat öneriyorum, fizik tedavi öneriyorum.
Hafif ağrıları olan hastalara ilaçlar öneriyorum. Ama kesinlikle ve kesinlikle gerçek anlamda boyun fıtığı tedavisi her zaman cerrahidir. Ne zaman cerrahiye gideceğiz konusu da sizin konforunuz elinizden gittiği gün cerrahiye gideceksiniz. Konforunuz elinizden gidene kadar idare edeceksiniz.
Yani konforunuz dediğiniz dayanılmaz ağrılar, acılar ve artık hareketlerini kısıtlayan sebeplerden dolayı bundan sonra artık ameliyat mıdır çare?
Evet. Evet.
Peki çok var mı fizik tedaviyle, iğneyle, ilaçla da tedavi ettiğiniz oran olarak?
Evet. Çok. Yani oran olarak %90'ı öyle hastaların.
O zaman o da biraz olayın başında size geldiği için mi?
Evet. Olayın başında gelenler, hastaların erken gelmesi kadar güzel bir durum yok. Çünkü erken geldiğinde onları cerrahi tedaviden uzak tutabiliyorum. Ama geç gelen hastaları uzak tutamıyorsunuz. Erken gelen hastaya yapacağınız ufak müdahaleler, ufak öneriler, en iyi müdahale ona yaptığımız öneridir. Artık şunu yapma. Bilgisayarın karşısında 45 dakikadan fazla oturma. İşte klavyenin altına bilek destekliği koy. Koltuğuna kolçaklar koy. Dirseklerini dayayabileceğin. Boynunu dayayabileceğin yeri olsun koltuğunun. Sadece müdürlerde olmaz o. İsterseniz fabrikanın en alt çalışanı ol. Git o tarz bir koltuk edin kendine. Bunları sağlayabilirse kişiler o zaman fıtığın ilerlemesini engelleyecekler.
Havalı.
Bizim onlara verdiğimiz en iyi tedavi ilaç değil, bunlar. Çok basit önerilerle problemin büyümesini engelleyebiliyoruz. Özellikle banka çalışanları ve tekstil işçileri.
Çok değil mi? Hep böyle
Sıklıkla ameliyat ettiğimiz taraflar. Tekstil işçileri sabahtan akşama kadar aynı pozisyonda iş yapıyorlar.
doğru. Hiç hareket değişikliği olmadan.
Evet, boyun problemi yaşıyorlar. Bankacılar sabahtan akşama kadar aşağıdaki monitöre bakıyorlar. Bununla ilgili çok ciddi önerilerde bulunuyordum sağa sola. Bankalara, banka müdürlerine. Bazı bankalarda görmeye başladım ki monitörleri yükseltmeye başladılar. Çalışanlar artık aşağı doğru bakmıyorlar, yukarıya doğru bakıyorlar. Bu çok önemli. Benim kendi masamda da monitörümün altında bir karış yükseklik vardır masanın üzerinde.
Sizde de o yani.
Evet. Yani
<laughs> Size gelip size bakacağız bakalım sizde ne var ne yok.
hastalara koltuğumu gösteriyorum. Bakın böyle bir koltuk almanız lazım.
Sizde öyle mi koltuklar? Tabii herhalde öyle kafayı yaslamak için.
Tabii ki, tabii ki. Tabii.
Ama bu olduktan sonra yapılması gereken bir şey mi? Olmadan, ha, değil mi?
Olmadan benim boyun fıtığım şu an başlangıç aşamasında, ilerlememesi için bunları yapmam.
Tedbir olarak. Ha, sizde de var mı?
Tabii sizde de vardır belki. Yani MR çeksek çıkar. Çünkü belli bir yaşın üstünde bizim gibi sedanter hayatı olan herkeste neredeyse var.
Doğru. Ama önemli olan onu ilerletmemek.
Evet, evet.
Çok ileri boyuta geçmemek. Geçerse de yapacaklarımızı konuştuk zaten o zaman.
Evet.
Ne yapalım? Dikkat edeceğiz.
Dikkat edeceğiz.
Peki teşekkür ederiz efendim bizimle birlikte olduğunuz için. Soner Büyükkınacı'yla boyun fıtığını konuştuk. O zaman acil şifalar diliyoruz bu rahatsızlıktan şikayetçi olanlara. Kısa bir reklam arası, sonra yine buradayız.
Evet.
Dövme yaptırdıktan sonra pişman olduysanız dikkat!